Halil Bey merhabalar. Liyakat Haber Adem Yıldırım. Halil Bey, Orhangazi Mahallesi'nde yapılan dere ıslah çalışmasının olduğunu gördük. Yaptığımız araştırmalarda derenin yapılması için bizzat ilgilendiğinizi öğrendik. Bunun yanı sıra Abdurrahman Gazi Mahallesi Karanlık Dere 30 yıldır tüm müracaatlara, uğraşlara rağmen yapılmadı. Orhangazi Mahallesi'ndeki çalışmaları nasıl başardınız?
Teşekkür ederim Adem kardeşim. Ben mahallemi ve Sultanbeyli'ni çok seviyorum. Bu başarma konusuna gelince biraz sabırlı olmak lazım. Sabırla, yani bu işi kim yapıyorsa onlarla da diyaloğa geçmek lazım. Allah razı olsun. Ben şöyle söyleyeyim. Ben AK Partili olmama rağmen Hayati Bozkaya kardeşimiz onun sayesinde oldu. Ve İSKİ Şube Müdürümüzün sayesinde oldu. Yani bunun yanında Karanlık Dere ile alakalı ben bir şey diyemem. Ne diyebilirim? Yani tabii ki biraz sabır. Herhalde sırası geldi mi o da yapılacaktır inşallah.
Şimdi Halil Bey, burası kaç senedir bu yapılma mücadelesi veriliyor? Çünkü Karanlık Dere 30 yıldır bu mücadeleyi verdiklerini söylüyor oradaki halk. Yani burasının da kısa sürede çözülmesi ister istemez arada bir fark mı var dedirtti.
Adem kardeşim, benim evim şurada bakın. Ben 30 yıldır burada oturuyorum. 95'te muhtar adayıydım. Muhtar adayı olduk ama kazanamadık. Sağlık olsun. Ben mahalleme hizmet yapmak için canla başla mücadele eden biriyim. Ve Sultanbeyli'ni de çok seviyorum. Yani bizim de burada 30 yıl oldu. Ama biz sabrettik. Demek ki sırası gelecek. Sırası da yakındır inşallah. Oraya da bir rica ederiz birileriyle.
Şimdi zaten içimden o geliyordu. Halil abi sen orayı için de mi bir mücadele etsen diye düşünüyordum.
Ben inşallah bu önümüzdeki hafta içi orayla da bir ilgileneceğim Allah'ın izniyle.
Sizin bir de hatırladığım kadarıyla cami için bir istekleriniz vardı. Onlar çözüldü mü Sultanbeyli Belediyesi tarafından?
Sultanbeyli Belediyesi tarafından tabii ki çözüldü. Başta Hüseyin Başkanıma teşekkür ediyorum. Erkan Dinç Başkanıma teşekkür ediyorum. Ferhat Bey müdürüme teşekkür ediyorum. Yani burada cami için, burası sadece cami değil, 450 metreye kurulmuş bir külliye. Bu külliyemiz ortasında Kur'an kursumuz var. Burası külliyemiz tabii çok büyük. <clears throat> Belediyemize müracaatımızı yaptık. Allah razı olsun, kırmadılar bizi. Neticede 35 metre büyüklüğünde, uzunluğunda bize bir istinat duvarı yaptılar. Yani bu istinat duvarı tam caminin dibinden başlıyor. 5,5 metre yükseklik.
O istinat duvarı bitti. Şimdi ben Büyükşehir Belediyesi'nden emekli olan bir kardeşinizim. Çünkü belediyeciliği çok iyi bilirim. Kimlerle nasıl diyalog geçilecek, kimlerle nasıl diyalog kurulacak bunları bilmek lazım. Yani elhamdülillah bunu başarmışız. Nasıl başarmışız? Ben muhtar mıyım? Değilim. Ama birileri demek ki bizi seviyor. Sevdiği gibi de yani o insanlara yaklaşım çok önemli. Yani bir yerden hizmet almak için kaba kuvvetle değil, tatlı dille gideceksin. Al kardeşim, adam yetki adamın elinde. Yapmayabilir, uzatabilir. Ama ben Karanlık Dere'yi pek tanımıyorum. Karanlık Dere'yle de inşallah Allah rızası için birilerine bir şeyler söyleyebiliriz. İlgileneceğim. Ben teşekkür ediyorum.
Halil Bey, biz de teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.